At kafasına ne oldu? Neden video çekmiyor? Bu kadar güzel bir kanalı neden bıraktı? Acaba öldü mü yoksa kanaldan mı sıkıldı? Bu adama ne oldu? İyi seyirler. Evet sevgili izleyenler, At Kafası yani gerçek ismiyle Berkay Akçay. Bir süredir video atmıyor. Bu arada bir süredir diyorum da yaklaşık 1,5 senedir video atmıyor. Her neyse, neden video çekmiyor? Gelin birlikte bakalım. Tabi bildiğiniz üzere At Kafası ilk olarak YouTube'a Minecraft ile başladı. Zamanla da Roblox'a geçti ve ünlü oldu. Tabi küçüklüğümüzde güzel videolar çekiyordu ve yaklaşık her gün video atıyordu. Ve videolarına çok emek sarf ediyordu. Peki kanala neden bir anda video atmayı kesti? İlk olarak insanların yorumlarına baktım ve çoğu öldü diyorlardı. Ve araştırmalara devam ettim. Sonra bir site buldum. Bu sitede ölüleri bulabiliyoruz. Ve At Kafası'nın yani Berkay Akçay'ın adını yazdım. Lakin hiçbir sonuç bulamadım. Burada adamın ölmediğini anlayabiliriz. Sonra da araştırmalara devam ettim ve düşündüm belki de deprem bölgesindedir diye, lakin oralarda yaşamıyordu. Biraz zorlanmaya başladım ama devam ettim ve dedim ki belki yakınlarından biri ölmüş olabilir. Gittim, ailesini araştırmaya başladım ve Instagram'a girdim, hesabından araştırdım ve en son babasının hesabını buldum. Babası ise post atmaya devam ediyordu. Buradan da hiçbir sonuç alamadım. Ben de düşündüm acaba askere gitmiş olabilir mi diye. Instagram hesabına tekrar baktım ve eskiden askerliğini yapmış bir fotoğrafı vardı. Ve bunlardan sonra artık elimden bir şey gelmiyordu. Ve en son düşünmeye başladım. Belki kanaldan sıkılmış olabilir diye. Çünkü Berkay abimiz 30'lu yaşlarına basmıştı ve artık sıkıcı gelmeye başlamış olabilir diye. En son Twitter'dan bakmaya gittim, Berkay Akçay yazdım ve hesabını buldum. En son 2023 Nisan ayında video atmıştı. Video ise bir şarkıdan ibaretti.
Ve ondan sonra hiçbir iz bulamadım. Ve dediğim gibi kanaldan sıkılmış olabilir. Çünkü gerçekten kanalda çok emek verildiğini görebiliyoruz. Ve yaklaşık her gün video atmak aşırı zor bir şey. Ne kadar zor düşünmek bile istemiyorum. Her neyse, elimdekiler bu kadardı ve artık Berkay abiye ne olduğunu bilemiyoruz. Umarım yakınlarda döndüm diye bir video atar ve bizi sevindirir. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.